Sevgili dinleyiciler, sevgili kişiler, şu anda Diyanet Radyo'da, Diyanet Radyo'dan dinliyorsunuz. Diyanet Radyo'dan sloganla yayın yaptığı yerden dinliyorsunuz. Evet, sevgili Fatih Koca'ya gelelim. Öncelikle isteklerini sırasıyla söyleyeyim. Senin birçok yapmış olduğun gerçekten de güzel eserlerin var Fatih Koca. Ama o canlı yayındayken olan, canlı yayında konuşulan, canlı yayının birçok kısmına gelen ve birçok kısmında anlaşılandır. Başlıyorum.
Söyle.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillah. Bismillah. Ne o ne büyük bir halvet, biz de söyleriz daim. Bismillah'ta gezinilir, o ne büyük bir yaret. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
TV'ye gittiniz mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.